Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda görülen yasal sorumluluk yazımızı okumadan videomuza geçmeyiniz. Kısaca özetlemek gerekirse burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herhangi bir al sat tavsiyesi vermiyoruz. Videomuza göre yapacağınız alım ve satım işlerinden doğabilecek zararlardan da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz diyelim ve videomuza geçelim. Şimdi sizlerle inceleyeceğimiz hissemizin adı Turkcell hissesi. Turkcell hissemizin e, teknik analizine geçmeden önce halen aranızda abone ol butonuna tıklamamış birisi var ise o kişi hemen o butona tıklasın ve ondan sonra videomuza geçelim. Evet, bekliyoruz. Tıkladınız mı? Tamam. O zaman videomuza geçebiliriz. Şimdi Turkcell e, bilançosunu yeni açıkladı. Bilançosu çok çok iyi geldi. E, Turkcell kendisinden beklenen performansı e, yaklaşık bir aydan beri sergileyemedi. Yani görüldüğü üzere burada bir yatay durum söz konusu. E, hissemiz normalde şurada e, onuncu ayın sekizinde seksen bir T L seviyesindeyken e, bir yükselişe geçti. Bu yükselişte e, biz hızlı bir şekilde hemen tepe noktasına ulaşacağını düşünüyorduk. Fakat bizi yanılttı ve yataya bağladı hissemiz. Yatayda al sat yaptırdı yatırımcısına. E, fazla bir tat vermedi. E, üstelik hissemiz çok sağlam bir hisse olduğu halde geçmiş bilançoları da güzel. Özellikle fon kuruluşlarının neredeyse yani yüzde seksenine yakın bir kısmının portföyünde bulunan bir hissemiz Turkcell hissesi. Bu hissemizin e, buralarda olması e, biraz e, talihsizlik. Ama e, yatırımcısı açısından, yatırım yapmak isteyen kişiler açısından daha doğrusu en azından güzel bir düzeltme yapmış. E, biliyorsunuz en son zirve noktamız yedinci ayın on biri. E, yedinci ayın on birine kadar da aslında hissemiz yükselmiş. Yani birçok hisse düşerken bu hissemiz yükselmiş. Bundan dolayı da bu şekilde bir düzeltme yapmış olması da gayet doğal karşılanmalı. Şimdi son durum nedir? Hissemizde son durum, son yirmi dört saat içerisinde, son on iki saat içerisinde bir bilanço açıklanmış ve bilançosu güzel gelmiş. Grafiğinde ise direnç noktamızı son gün yani Perşembe günü kapalı mum ile kapatmış, geçmiş durumda.
Bundan sonra hissemizin yukarıya gitmesi beklenilir. Yani grafiğe göre yukarıya gitmesi beklenilir. Fakat bilançoda arkasında bir e, roket misali e, bunu hızlandırması lazım. Ve e, hissemiz nereye gelebilir? Öncelikle ona bir bakalım. Şu an seksen dokuz seviyesinde olduğu için doksan nokta altmış iki seviyesini rahatlıkla geçebileceğini ben düşünüyorum. Bu seviyeyi geçtikten sonra şurada birazcık durabilir mi? doksan iki nokta doksan bir seviyesinde belki birazcık dursa bile e, burayı da kolayca geçip en azından ilk etapta doksan sekiz nokta altmış iki seviyesine e, varması mümkün gibi gözüküyor hissemizin. Hatta hızlı bir şekilde e, yüz seviyesine de ulaşabilir. Tabii ki yüz altı nokta seksen altı seviyesine ulaşması biraz zaman alacaktır. Yolda giderken biraz yataya geçip yatayda e, bekleyebilir Turkcell hissemiz. Hissemizle alakalı şimdilik söyleyebileceklerimiz bu kadar. Videomuzu e, uzatıp da e, sizi sıkmamıza gerek yok. Çünkü her şey şu anda gayet net. E, hani bazen bilanço açıklanır, hissemiz aşağıya düşer ya. Bu hissede hani bu durum mümkün mü? E, yani son gün yükselmiş olması e, bir şey ifade eder mi? Yani son gün zaten bütün hisseler yükseldi. Ama bilanço açıklanmayan hisselerimiz de yükseldi. Bunun e, Perşembe günü yükselmiş olması zaten doğal. O yüzden daha önce de bir bilanço fiyatlanması yapmış mı? Yapmamış. Yatayda seyretmiş. Bu sebeple bilançonun etki etmesini ümit ediyoruz. Ve hissemizin yukarıya doğru yönelmesini bekliyoruz. Umarız yükselir ve yatırımcısını da mutlu eder diyelim. Halen abone olmadıysanız kanalımıza abone olun. Herhangi bir hisse hakkında bir sorunuz olursa da Telegram grubumuzdan ya da YouTube'un yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.